Giren çıkan oldu mu? Nedir içeride durum? Arka taraftan bir baktım. İçerisi tam bizlik. Hacı'yı götürüyorlar. Acele etmemiz gerek. Ya. Amerikalılar mı? Kesin. Katalle evlattı. Ömer korkmaz. Benden de mi korksan? da cephane bitmez. Eğer bir şeyler düşünmezsek sabaha kadar sıkar dururuz. Siz arkadan dolanın, adam arkadan kaçırmasınlar. Tamam. Hayırdır Tatar, silah silah mı girdin? Memlekette ne kadar pislik var temizleyeceğim. Pislik deyince de aklıma ilk sen geldin Nusret. Güney'e dönüyorum yakında. Çok günah işledin gel seni de götüreyim. Kefaretini ödersin ha. Orada bizim aslan parçaları var. Size her gün kefaretinizin bedelini ödetiyorlar. Bana ne gerek var? Dört kişi saydım. Senin gözlerin bozuk. Geçen de üç dedin yedi çıktı. <laughs> sen tırsım kaçma diye söylüyorum. Girdikten sonra ha üç ha beş ne fark eder? İyi o zaman sen dinlen. Ben içeriği temizledikten sonra gelirsin. Ben bu muhabbetten sıkıldım. Atın silahlarınızı yoksa hocanızın kafasını sıkarım. Hocayı bırak, canını bağışlayayım. Devlete teslim edeyim seni. Sağ ol ya. Çok cömertsin adam. Ama ben senin kadar cömert değilim. Silahları bırakmazsanız hocanızın canını kıyarım. Devletinize bunun hesabını veremezsiniz. Adama sıkar. Acıması yoktur. Konuşmaktan başka bildiğim bir şey yok. İyiyorsa sık. İcraatını görelim. Bizi hesap verecek kimsemiz yok. Eğer hocaya bir şey olursa sen Amerikalılara nasıl hesap vereceksin? Yürü. Diğer tarafa araba getir. Bu adam buradan çıkarmamız lazım. Çabuk. <laughs> bu adam buradan çıkaramazsak... ...Güney'de savaşan kardeşlerimize silah gönderemeyiz. Kardeşlerimizin savaşabilmesi için... ...bizim için kendimizi veda etmenin vakti geldi. Allah bu yolda canını feda edenlere cenneti müjdeledi. Münafıklara İnancımızı içimizden kim göstermek ister? Hayır. Ne yapıyoruz? Hocaya sıkamazlar. Girelim. Hadi bunu ikna et de görelim. Bunun ikna edilecek bir tarafı yok. burada sıkışıp kaldık. Madem cennete gideceğim diyor... ...kısa yoldan göndereyim de... ...cennet mi, cehennem mi... ...gidince görsün.